Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere ADA Cardano ekosistemindeki Spectrum testnetinden bahsedeceğiz. Ödüllü bir testnet arkadaşlar. Airdrop alma ihtimaliniz var yani. Airdrop almak için benim yaptığım tüm adımları dikkatlice dinleyip sizin de teker teker işlem yapmanız gerekiyor. Bu airdrop'a katılmak için bize bir ETERNL cüzdanı lazım. Bu cüzdanın kurulumunu size anlatacağım çünkü kurulum birazcık garip. Şuradan zaten gördüğünüz gibi bir sekmede açılıyor. MetaMask gibi pencere açılmıyorsa da şöyle bir internet sekmesinde açılıyor. Kullanımı da birazcık zor. Size cüzdan kurulumunu ve nelere dikkat etmeniz gerektiğini birazdan anlatacağım. Daha sonra bu cüzdanınıza test adalarını nasıl alacağınızı söyleyeceğim. Buradan faucet kısmını anlatacağım. Daha sonra Spectrum'un swap ve likidite kısımlarını yapacağız. Burada get test token claim etme yeri de var. Burası çalışmıyor ama bu çalışmayan yerlerde arkadaşlar bulduğumuz hataları da en son feedback kısmında geri bildirim olarak adamlara yollayacağız. Bunu da nasıl yapacağınızı anlatacağım. Haberiniz olsun. Ben hemen videoyu geçerken siz de kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Arkadaşlar şu an yaptığım işlemlerin hepsi açıklamalar kısmında linkleri var. İlk önce ETERNL cüzdanının linkini var. Daha sonra testnet faucet buranın linki var. ADA Faucet kısmının linki var. Daha sonra Spectrum Swap sitesinin linkini bıraktım. En sonunda feedback kısmının linki var. Feedback kısmının linkini zaten buradan da alabilirsiniz. Leave feedback'e tıklayıp. Ama ben yine de aşağı bırakırım. Burada arkadaşlar hemen ilk linke tıkladığınızı varsayıyorum. Burada Chrome ekle yazar. Siz de Chrome'dan kaldır yerine ekleye tıklarsınız. Yine aynı şekilde Yapboz'a geliyor. Yapboz'dan Eternal'a tıkladığınızda önünüze böyle bir sayfa açılıyor. Burada ilk yapmanız gereken şey şurada preview yazan yer arkadaşlar. Burada sizin mainnet'te olur. Bunu preview testnet'e geçirmeniz gerekiyor. Haberiniz olsun. Daha sonra arkadaşlar sizin hiç cüzdanınız olmayacak. Buradan nasıl cüzdan oluşturacaksınız? Add wallet diyorsunuz. Create wallet diyorsunuz. Mesela ben bu cüzdanınıza isim vermeniz gerekiyor. Ben buna airdrop evreni 2 yaptım. Şifremi de mesela airdrop evreni yapayım. Zaten bu cüzdanı tam olarak kurmayacağım bile. Sadece size göstermek için. Şifrenizi böyle belirleyin. Arkadaşlar şifrenizi unutmayın. Bir de unutmayacağınız bir şifre olsun. Kolay yazacağınız bir şifre olsun. Çünkü buradaki her işleminizde sizden hesabınızın şifresini soracak. Onay gelmesi için bu sefer cüzdanınıza onay kodu gelmiyor. Direkt şifrenizi onaylamanız gerekiyor. Haberiniz olsun. Buradan daha sonra save'e basıyorsunuz. Burada kaç tane cüzdan kurmak istediğinizi soruyor. Bir tane kursanız yeterli. Zaten testnet. Şuraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Devam diyorsunuz. Daha sonra buraya arkadaşlar şöyle çekip kopyalayamıyorsunuz. Bunun ya fotoğrafını çekin ya da kağıt kalem alıp yazın. Daha sonra yazdıktan sonra mesela ilk kelimem well benim. Şu şekilde buraya tıkladıktan sonra continue bastığınızda buraya hepsini teker teker yazmanız gerekiyor cüzdanınızı ilk kurduğunuzda. Şöyle yazdınız mesela aşağı kısmı well yazdınız.
Benimkisi well. Şöyle yolladığınız ilk kelime kabul oldu. Zaten yanlış yazdığınız zaman, mesela airdrop yazdığım zaman gördüğünüz gibi hata veriyor. 24 kelimenin 24'ünü de dolduruyorsun. Continue basıyorsun. Daha sonra şöyle bir cüzdanın açılıyor. Sıfır test adalı bir cüzdanın açılıyor. Bu arada arkadaşlar, sizin şuradaki fiş tuşu kapalıdır. Onu aktif hale getirin. Cüzdanınız aktifte bulunsun. Aklınızdan çıkmadan yeşil olsun yani burası. Daha sonra test tokenleri için şurada reserved kısmı var. Ona tıklıyorsun. Şuradan cüzdan kodunu kopyalıyorsun. Gördüğün gibi. Daha sonra testnet faucet kısmına geliyorsun. Açıklama kısmından buraya yapıştırıyorsun. API key boş kalıyor. Ben robot değilime tıkladıktan sonra request funds'a tıklıyorsun. Bana vermeyecek çünkü ben bugün aldım. Günde bir kere alabiliyorsun. Bir kere alman da yeterli zaten. Daha sonra arkadaşlar, geldikten sonra cüzdanınızı kontrol edersiniz. Hatta gelmezse şöyle yapın. Şurada gördüğünüz gibi yenile kısmı var. Buraya tıkladığınızda cüzdanınızda gözükecektir zaten. Daha sonra arkadaşlar, yine aşağıdan Spectrum testnet sayfasına geldiğinizde açıklamalar kısmından buraya ETERNL cüzdanınızı bağlıyorsunuz arkadaşlar. Buraya bağlarken şifrenizi istiyor. Cüzdanınıza onay kodu geliyor aynı şekilde ama şifrenizi girmeniz gerekiyor onaylamak için. Daha sonra bağladıktan sonra şu sol tarafta burası Ergo'da olabilir. Sizin bunu Cardano Preview yapmaya özen gösterin. Daha sonra arkadaşlar, bunları tamamladığınızda burada ilk yapmanız gereken şey aslında Get Test Tokens'ten buradaki tüm test tokenlerini almak olur. Zaten bizim testnet videolarımızı izleyenler mantığın bu olduğunu bilir. Ama burası şu anda çalışmıyor. Şöyle tıkladığınızda çalışmadığını görüyorsunuz. Bunu birazdan feedback kısmında adamlara belirteceğiz, böyle bir hatanız var diye. Şu an arkadaşlar, biz test tokeni claim edemediğimiz için normalde likidite kısmında stake işlemleri, yani likidite açamayacaktık. Ama buna da şöyle bir çözüm buldum. Zaten adamız var. Aşağıya mesela ben bunların hepsini kendim aldım bu arada. Sizin buralar hep sıfır olur. Mesela bir tane sıfırım var. Ona mesela buraya 1000 yazıyorum arkadaşlar. Bak 8 tane var. Şu sondaki küsurat sıfırın katları yani. Burada normalde 8.308 tane var. Hani buradaki adanızdan eksilmiyor yani burası, haberiniz olsun. Ben de şu an buraya bir yazalım. Fazla kaşınmadan. Bir ada. Şu an niye böyle bir şey oldu? Az önce de böyle oldu. Videoyu kapattım. Sonra düzelttim. Tekrar açtım. Şimdi yine böyle bir şey oldu. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Ya bir tanesini göstersem en azından mantığı anlarsınız siz. Çünkü ben bunu ilk yaptığımda hiçbir şekilde hata vermemişti bana. Şimdi arkadaşlar, likidite kısmına bir gelelim. Daha sonra şu fişi aç kapa yapıyorum tekrar. Şuraya bir disconnect atayım. Hem size bağlamayı göstereyim. Daha sonra devam edelim. Connect Wallet diyorsunuz buraya. Eternal'a tıklıyorsunuz. Sizin cüzdanınıza ilk kez bağladığınız için bu arada onay kodu isteyebilir. Haberiniz olsun.
Ya az önce de böyle yaptı biliyor musunuz? Çok sinirliyim o yüzden. <laughs> İki tane videomu yedi böyle. İlk başta kendim yaptığımda hiçbir şekilde böyle hatalar almadım. Ama son iki video çektim iki kere, ikisinde de böyle yaptı. Tam bu aşamada videoyu kapattım, düzelttim. Aynı şekilde işlemlerimi yapmaya devam ettim. Yani sizde herhangi bir hata olmayacaktır normalde. Ama yine de videoda göstermek istiyorum. Şöyle bir yenileyelim sayfayı. Daha sonra bu cüzdanımıza bakalım. Şu an yenileniyor mu sen hala? Heh, tamam. Yenilenmesi de bitti. Daha sonra arkadaşlar Connect Wallet dedik. Eternal'a bastık. Şu an olması lazım. Cüzdanın fişi açık. Gördüğünüz gibi oldu. Şu adam gelsin adam. 8.3 adam da geldi. Daha sonra swap kısmına geldim. Şu an olacaktır tahminimce. Swap'a bastık. Confirm swap dedik. Cüzdanımıza gördüğünüz gibi şöyle bir onay kodu geldi. Şöyle şifrenizi giriyorsunuz. Cüzdanı açarken şifre girmiştik ya iki tane, onu giriyorsunuz. Daha sonra buradan sign'e basıyorsunuz. Password'un yanlış dedi. Doğru. Aslında doğru. O yanlış diyor. Size yemin ediyorum var ya, video başında yaptım hatta, orada da görmüşsünüzdür. Bir tane bile böyle hata almadım. Videoyu açtığımda böyle hatalar geliyor ama yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi şu an oldu. Enter'a bastım, hiç oradan sign'e basmadım. Daha sonra arkadaşlar burada beklemeniz gerekiyor. Burayı sakın geçmeyin, yoksa cüzdanınıza geçmedi gibi görürsünüz. Burada bekliyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi balans 0 yazıyor. O balansın şu an onaylandı diyor ama o balansın değişmesini bekliyoruz şu anda. Eğer kapatırsanız o balans değişmeyecek, haberiniz olsun. Yaklaşık bir 30 saniye falan sürüyor. Çok fazla uzun sürmüyor, haberiniz olsun. Bu arada adam da gün geçtikçe artıyor gördüğünüz gibi. <laughs> Garip bir şekilde. Burada arkadaşlar işlemler yapacağız. Zaten testnet sitelerin mantığını herkes az çok biliyordur. Farklı farklı işlem çiftlerinde işlemler yapmamız gerekiyor. Swap işlemleri. Daha sonra likidite kısmında da likidite yani stake işlemleri açmamız gerekiyor. Ama likidite kısmı da tam olarak çalışmıyor. Çalışan kısmını size göstereceğim. Çalışmayan kısmını da birazdan feedback'te ileteceğiz zaten. Birazdan gelecektir. Yaklaşık tam bu zamanlarda geliyor yani. Bir 30 saniye ile 1 dakika arasında balans kısmı 0.00 bilmem kaçtı oluyor. Yaptım oradan biliyorum yani, sallamıyorum. Yaptım oradan biliyorum. Birazcık sıkıntılı bir sayfa, testnet sayfası. Yeni de bir testnet. Yani ilerledikçe hani böyle feedbackleri değerlendirdikçe adamlar yollanan feedbackleri dikkate alıp düzenlemeler yaptıkça site daha da güzelleşecektir. İnşallah güzel de bir airdrop dağıtacaklardır diyoruz. Umudumuz o yönde. Hayallerimiz o yönde. Gördüğünüz gibi balans değişti. Şu an kapatabilirsiniz arkadaşlar bunu. Ve bunu her işlem çiftinde yapabilirsiniz. Mesela yukarıya adayı alıp buralar sizde hep sıfırdır. Ben mesela hepsine birazcık ekleme yaptım.
Gördüğünüz gibi. Mesela hepsini bu şekilde düzenleyebilirsiniz. Daha sonra yukarıya mesela değiştirebilirsiniz. Adayı aşağıya alabilirsiniz. Şu şekilde adayı aşağıya aldık. Daha sonra balans kısmına baktığımda 0.003 diyor. Ben 0.001'ini swap edeyim. Confirm swap diyeyim. Cüzdanıma onay kodu gelsin. Bunu bu sefer ben beklemem ama siz yine beklersiniz. O balans kısmının değişmesini beklemeniz gerekiyor arkadaşlar onaylanması için. Zaten anlamışsınızdır. Burada sign'e basmayacağım. Direkt enter atıyorum. Az önce bastım. Hata verdi. Şuradan arkadaşlar takip etmeniz gereken şey onaylanıp onaylanmadığını balans kısmını takip etmeniz gerekiyor. Değiştiğinde onaylanacaktır. Ben videoyu fazla uzatmamak adına şu an kapatıyorum bunu. Şu an gördüğünüz gibi hiçbir değişim olmayacak. Benim gensim nereye gitti ama? Haram olsun. <laughs> Neyse. Neyse. İşte bu şekilde işlemler yapıyorsunuz arkadaşlar. Bulduğumuz hataları zaten testnet olduğu için bulduğumuz hataları da adamlara feedback kısmından göndermemiz gerekiyor. Daha sonra buradan likidite kısmına geliyorsunuz. Burada mesela sizde olan coinler. Ben bunların neden hepsini aldım? Yukarıya adaya alıp niye öyle bir iş uğraştım? Hem işlemim fazla gözüksün, airdrop alma şansım olsun, hem de likidite kısmında da işlem yapabilirim her çiftte diye. Burada mesela ne yapacaksınız? Dediğim gibi Melded'a tıkladım. Mesela Pool Overview dedim. Şuradan Increase Liquidity dedim. Daha sonra %25'ini seçtim. Şuradan Liquidity'ye tıkladım. Ekle dedim. Add eklemek. Şöyle bir yine şifremi istiyor. Şifremi gireyim. Bu şekilde arkadaşlar ve burası ne kadar beklerseniz bekleyin çalışmıyor. Ama siz istediğiniz kadar bekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi balansım gitti. Sıfıra düştü. Aşağıdaki balansım da arttı. Ama bunun mantığı swap değil yani. Buradan gidip de oraya gelmesi değil. Bunun oluşması gerekiyor arkadaşlar. Şu an pozisyonumun oluşması gerekiyordu normalde. Şurada remove kısmından remove etmem gerekiyordu. Hem eklemeyi hem de remove etmeyi denemem gerekiyordu. Şu an remove kısmı çalışmıyor. Birazdan feedback'te zaten adamlara bunu da bildireceğiz. Daha sonra buradan farklı olarak ne yapabilirsiniz? Add liquidity'den buradan direkt likidite oluşturabilirsiniz. Buradan yine bir coin seçip şöyle %50'sini seçip şöyle bir likidite oluşturabilirsiniz. Cüzdanınıza gelen onay kodunu hata verdi. Siz bunları denersiniz arkadaşlar %25 ile %75 ile. Zaten nasıl yapıldığını az çok anladınız. Bu da hata verecek büyük ihtimalle, vermedi. Şöyle şifrenizi giriyorsunuz yine. Siz doğrusunu girersiniz <laughs> arkadaşlar şifrenizin. Ben fazla uzatmamak adına. Zaten anladınız hani burayı da gösterdim size. Daha sonra burada başka ne yapılıyor? Şöyle geri geldiğimizde buradan your position diyor. Buradan pozisyonlarınızı görebiliyorsunuz. Benim 3 tane pozisyonum var burada. Bunları ama gördüğünüz gibi bir tanesi remove edeyim. Remove etmeyi daha şimdi gördüm bu arada. Şimdi açılmış. Bir tane remove etme gösterelim. Böyle pozisyonlar açıyorsunuz arkadaşlar. Pozisyon da bu arada çalışıyormuş. Benim galiba ilk defa yaptıklarımdan geldi bu pozisyonlar. Çünkü baktığımda çalışmıyordu yani hiçbiri. Şifremi ben yine yanlış girdim.
Benim cüzdanı hackledi galiba biri. Cüzdanımdaki o test adalarına göz dikmişler. Bilmiyorlar ki para etmiyor. Şimdi oldu. Şimdi remove kısmında gördüğünüz gibi tamamladık arkadaşlar. Buradan oradaki tüm pozisyonları deneyin. İlla ki sizde de birkaç tanesi açılacaktır. Ben bayağı bir denedim. Sadece 3 tanesi açılmış. Bayağı bir açılacaktır. Daha sonra baktığınızda hani orada pozisyon kısmında açıksa gelip böyle remove ediyorsunuz. Daha sonra şurayı kapatalım. Remove işlemi tamamlanmıştır diye düşünüyorum. Şöyle swap liquidity yapalım tekrar. Pozisyonlarıma bir geleyim. Bir tanesini daha remove edeyim ya da videoyu uzatmamak adına direkt size feedback kısmını göstereyim. Buradan tıklayarak da gidebilirsiniz ya da benim açıklama kısmına bıraktığım linke tıklayarak da gidebilirsiniz. Geldiniz, burada sizin deneyiminizi soruyor. Şöyle Türkçe'ye çevireyim. Mükemmel diyor, iyi diyor. Tamam, hani orta derece iyi, kötü, korkunç diyor, berbat diyor. Berbat demeyin. Good falan deyin. Good ya da awesome deyin. Daha sonra aşağıda size iki tane seçenek sunuyor. Neyi bildirmek istersin? Bir hatayı, mesela hatayı bildirmek istiyorsunuz. Hatayı bildirmeye tıklıyorsunuz. Sonraki diyorsunuz. Daha sonra hata neredeydi diyor. Swap kısmındaydı. Liquidity eklemekteydi. Remove etmekteydi liquidity ya da diğer diyor. Buraya siz bir başlık giriyorsunuz. Sonra hatanın başlığını giriyorsunuz. Sonra burada bir adım, hani adımlarını söyle diyor size. Hatanın adımlarını yaz diyor. İngilizce çeviriden bunları yapabilirsiniz. Daha sonra screenshot diyor. Mesela buradan get test tokens diyor. Şöyle yaptığınız test tokeninizi yollamadı. Bunu screenshot alıp buraya atıyorsunuz. Daha sonra sonraki dediğinizde zaten ben şu an buraları doldurmadığım için size şey yönlendiriyor. Hani bizde bir öneriniz var mı diye bir şey soruyor. Oraya bir şey almanıza da gerek yok. Direkt geçebiliyorsunuz. Daha sonra feedback'inizi yollamış oluyorsunuz. Bir diğer feedback yollama yöntemi de şu. Direkt mesela hiç bu hile falan hata falan bulamadım diyorsan geri bildirim sağlamak için geldim dersin. Yukarıya seçersin. Bu sefer de önüne şöyle hani sadece diyor ki bizim hani bize yardımcı olmak ister misin diye soruyor. Buraya doldurman gerekiyor. Gönder dediğinde şu olmuyor. Buraya da arayüzünüz daha basit olabilirdi ya da renkler birazcık daha canlı olabilirdi gibi İngilizce çeviriden feedback'i doldurabilirsiniz. Bu da airdrop kazanmanıza çok büyük olanaklar sağlayabilir. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Bol kazançlar diyorum ve böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız zil tuşuna basıyorsunuz ve emin oluyorsunuz ki bu kanalda bu videolardan daha çok oluyor.